Seninle tanıştığım günü asla unutamayacağım. Hayatımda o kadar çok şey değişti ki. Teninde güneş ışıkları parlıyordu. Kalbim göğsümden fırlayacak gibi atmaya başlamıştı. Böyle bir duyguyu daha önce yaşamamıştım. Seninle tanıştıktan sonra hayatım değişti. Peki abi önümüzdeki sene ne yapacağım?
Vallahi önümüzdeki sene evet başka bir Ducati almam gerekecek galiba. Şu an öyle görünüyor.
Like what? Ne gibi?
Ee, yani seninkini uyguna verirsen şey yaparız, konuşuruz onu. Kur da belki düşer o zamana kadar.
Anladım. Anladım. Peki abi hiç böyle motosikletle ilgili o motoru verir miyim lan?
Bak konuyu nasıl dağıtıyor hemen, nasıl? Şunlar serbest miydi?
<laughs> Serbest, serbest, serbest.
Şu serbest miydi ya burada? <laughs>
O motoru zaten bak böyle alırsın. Ve her şey kötü gittiğinde dahi, çok dertlendiğinizde dahi unutmayın, gidecek hep daha fazla yol var. Kendinize iyi bakın. Daima gaz kesmeden yolunuza devam edin. Görüşmek üzere. Ben motor üstünde yaşıyorum. Ve hani büyük kaza benim işimin bir parçası. Ölürsem de üstünde gayet normal, işimi yaparken öleceğim. Ölüm çok güzel bir şey.
Yar gözüm içine derilirim, ölürüm sevilirim, bilirim yenilir cümleler, yenilir ağlar ararım. Kış gibi yağmur hayal yolları bağlar ararım.
Doğru düzgün bu aleti süremeden trafiğe çıkıp ondan sonra ilk kavşakta motoru çakıp sonra da ya motosiklet çok tehlikeliymiş ya, biz hiç tavsiye etmiyoruz, ben ayağım kırıldı aa diyen, hiçbir halttan anlamayan ama her türlü ukalalığı yapan tiplerden olmanızı istemiyoruz. Çünkü bu aslında çok güvenli bir alet. Bunlar güvenli değil. Bunlar ve bu yolları yapanlar. O yüzden biz sorumluluk alacağız. Biz onlardan daha akıllıyız, daha yetenekliyiz, daha cesuruz. Hayatta kalın. Bir ömür boyu motosiklet sürün. Görüşmek üzere.